2 günlük toplu mega muazzam harika inanılmaz bir paket açılımı. Hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün 2 günden oluşacak. Yarın ödüller geldiğinde de paket açmaya devam edeceğiz. Şimdi hemen sizlerle beraber şu 3000 cevherlik paketler günlük yenilendiği için onları açacağım. Uzatmalar paketlerini açacağım. Bütün hesaplara ne açılıyorsa açacağım yani arkadaşlar. Kısacası onu söyleyeyim. Sonra yarın inanılmaz bir şekilde bu video içinde devam edeceğiz. Herkes like'ını atsın. Bugün ne yorum gösteriyorum ne şu kadar like atmışsınız onu gösteriyorum. Bugün like de istemeyeceğim. Bugün paket açacağım. Sizler keyif alın. Like atmanıza da gerek yok. Haberiniz olsun. İçinden gelen atsın. Ekrana tıklayıp şuraya basacak. Televizyondakiler de kumandaya basıp oraya basacak. İstediğinizi yapın abi bugün. Bugün serbestsiniz. Bu videoda böyleyiz. Sadece paketlere odaklandım. Paket açacağım. Bakalım paketten ne çıkacak. Hatırlatma arada bir yapabilirim. Like hatırlatması falan bir şeyler yapabilirim. Aynı zamanda abone olmayanlar abone olsun, bildirimleri açsın. Hızlı bir giriş. Direkt başladık. Haydi oğlum EA, bizi bir coştur, bizi bir çıldırt. Haydi oğlum. Abi bu ne? Ne oluyor? MO. Ülkeyi göremedik ve işte abi Gedson geldi. Gedson geldi. Ama yarın Serie A ile devam edeceğiz. Onu da söyleyeyim. Hatta hediye kodu da alacağım şimdi. Onu da söyleyeyim. Hediye kodunu da hemen alıyorum. Google'a FC Mobile Redeem kod yazdık. Hala kullanmadıysanız birazcık geç kaldım. Süresi de dolmuş olabilir bu video yayınlandığında hala dolmamış da olabilir. 100-109 arası TOTS oyuncusu veriyor. Google'a FC Mobile Redeem kod yazdığınız zaman çıkıyor bu site ve buraya girip yazıyorsunuz. Forza TOTS ve ödülümüz geldi. Açalım bakalım ödülümüzü. Bakalım ne çıkacak. 100-109 zaten. Yola giderse şükrederiz. İnanılmaz bir şekilde şükrederiz. Hesap.com.tr üzerinden uygun fiyatlı indirimli FC Points alabilirsiniz. Buradan aldığınız FC Points'ler anında hesabınıza yatıyor. Hiç beklemeden direkt olarak hesabınızda. FC Points çekilişi de sitede şu anda aktif ve bir hafta falan sürecek arkadaşlar. Açıklamadaki linkten siz de kayıt olabilirsiniz bu siteye. Bilgisayar var ya inanılmaz derecede ama şu anda ekran daha yakınlaşmamış. Ekranı düzelttik. Haydi oğlum benim, yap şovunu, yap güzelliğini, ne geliyor? Yolda mıyız? Yolda bir 3 paket 3 hesaptan birisi bile yola gitse inanılmaz deriz yani mesela. Zeki Yavru geliyor. Süper Lig'den oyuncular gelmeye devam ediyor. Ne bu kasma işi bu arada bu kadar? Ne alaka? Uzatmalara giriyoruz. Uzatmalardan da paketlerimizi açacağız. Uzatmalar paketlerimizi açmamız lazım. O sırada burada zaten sadece 1000 cevher var. O yüzden burada 100-109 paketimi açacağım. Ardından da uzatmalar paketimi hemen arkadaşlar açacağım. Bütün hesaplarda karışık açıyorum. Sonrasında tek tek yarından itibaren tek tek iki hesapta yapacağız zaten yarın. Serie A Tots paket açılımını inanılmaz videolar gelecek. Felaket videolar gelecek. Hadi bir 100-109 daha. Bir tanesi bile yola gitse var ya. Aha vallahi gitti. 100-109. Hem de şey bonus yani inanılmaz. 102 bile çıksa okeyiz abi. Zaten Talisca mı? Talisca lan galiba. 100-109'dan. Aa, mevkiyi göremedik. Mevkide kastığı için <laughs> mevkiyi göremedik. Oo, burada da bir sürü ödül kalmış.
Fred geldi. Ulan Talisca geliyor sandım. Zaten şok oluyordum abi farkındaysanız. Hemen uzatmalara gidelim. Burada da 2600 cevher var. Burada da direkt abi bir yol yeterli demiştik. Bir yol iyi demiştik. O zaman videoyu demek ki biz iyi başladık abi. Böyle devam edersek de gayet güzel olur. Şimdi uzatmalar da yenilenecek. Uzatmalar paketlerini de yarınki videoda veya sonraki günkü videoda toplu bir uzatmalar paket açılımı şeklinde yapabiliriz. Haydi bakalım buradan ne geliyor? Abi burada da 100 geldi. Van Dron gelen. Süper Lig dışı oyuncu gelmiyor. Yani Süper Lig dışı, Süper Lig şu anda siz bu videoyu izlerken gitti. Hatta bu videonun devamında da gitmiş olacak Süper Lig, onu da söyleyeyim. Hemen biz günlük seçimlere girelim. Bütün uzatmalar paket açılımımızı yapalım. Zaten çok da bir şey çıkan bir anlar olmayacak şu an. Yarın devam ederken bayağı bir cevherlerimizi toplayacağız. Manyak paketler açacağız ama o şu anda değil. Bu paket yenilenecek. Bu paket yenilenmiş olacak falan. Bayağı bir şey yapacağız. Şimdi 2500 puanlık bir pakette başladık. Bakalım ne olacak, ne çıkacak bilmiyorum. Aha 15 puan. Vallahi 15 puan hocam. Bu puanları toplayalım. Yarınki yenilemede lazım olabilir keza. Haydi bakalım. Bir tane daha 2500 puan. Hızlı gelsin. Bu video biraz uzun olabilir. 2 günden oluşacağı için ama yani yarın ne kadar paket açacağımızı bilmiyorum. Çünkü yarın uzatmaları açmayacağız. Uzatmaları ayrı bir videoda da açabiliriz. Yani çok karışacak her şey. Bu video 2 günden oluşuyor. Onu bilin yeterli. Oo, 30 puan. Tek günde 30 puan. Tek günde 30 puan. Oğlum fena gitmiyor ha bu paket açılımı. Ben size söyleyeyim. Bu paket açılımı güzel başladı. Umarım böyle devam eder. Umarım böyle devam eder. Bu paket açılımı gerçekten gayet güzel başladı abi. 30 puanımı da aldım. Kenara çekildim. Hemen diğer bir hesabımıza geldik. Önce ücretsiz açalım buradan da. Önce bu hesapta sadece 20 puan varmış. Hepsini harcamak zorunda kalmışım bazı sebeplerden ötürü. O yüzden hocam rica ediyorum. Gerçekten büyük bir rica ediyorum. Lütfen buradan bize bir 2500'lerden böyle bir bam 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 ben vurayım sen de akıt ya. Ben vurayım sen de akıt ya. Abi bak bir tane versene. Bir tane istiyorum. İki hesabı da birer tane şu anda cırlop gibi olur. Bu hesapta çok az olduğu için bu hesaba özellikle bir böyle bir güzellik yapar mısın acaba? En sağa baktık yüzlük oyuncu var hocam, ne yapıyorsun sen bize? Bir tane daha var mı? Bir tane daha var mı? Bir tane daha var. Hadi oğlum bir tane ya. Bak gerçekten tek bir tane istedim. Tek bir tane, tek bir tane verir misin acaba? Oo hocam ya. Diğer hesaba 2 veriyorsun. Bu hesabın suçu ne? Bu hesabın coins'i de zaten az. O zaman geldik bu hesaba. Aa burada ücretsiz açmışsın lan. Yanlış hesapta mıyız lan? Ne oluyor? Bir dakika, hesaplar karıştı. Hesaplar mı karıştı? Ben bitirdim mi lan hepsini? Oğlum bitirmiş olamam bu arada. Kafam şu an inanılmaz karıştı. Ben az önce bu hesabımı açtım. Bu hesaptakileri ben... Heh. Tamam düzeldi. Düzeldi. Bug'a girmiş bir abi. Az önce bir bug'a girdi. Şu anda düzeldi. 5 puanımı alayım. Abi alamadım. Alvarez geldi. Muazzam bir frikik golü attı yakın zamanda. İnanılmaz bir goldü yani. Gerçekten Declan Rice'ın 2 golünden de güzel diyenler varsa yorumlara alayım. Öyle olabilir diyorum ben şimdi, linç de yemeyelim. Declan Rice'ın goller özel herkes için. Çünkü abi. Oy oy oy. Devam hocam. Yani bu hesapta kaç puan varmış? 45 varmış. 60 en az yaptık. 75 de yapar mıyız hocam? Bir 75 yapalım. Hadi oğlum benim.
Hop abi, Borja Iglesias nedir ya? Borja Iglesias olmadı o iş. Hemen bir 2500 daha bastık. Bu sefer vurduk. Bu sefer vurduk hocam. Bu sefer geliyor mu? Bir hesabı 15, bir hesabı. Ya ortalama her hesap başı bir tane almış olduk. Fena değil diyelim. Fena değil diyelim. Hayatımıza devam edelim arkadaşlar. Çok da fena değil. Bu hesapta 20 kalması güzel olmadı ama diğer hesaplarda güzel puan var. Yenilendiğinde bakalım ne olacak. Toplu uzatmalar paket açılımı da yapacağız. Felaket videolar geliyor. Hazır olun. Hazır olun. Hazır olun arkadaşlar. Sadece hazır olun. Bekleyin. Geliyoruz muazzam videolarla. Hoşçakalın. Hepinizi çok sevmiyorum. Ne alaka? Seviyorum da hepinizi. Niye hoşça kalıyorsunuz yani? Hoşça kalmayın yani. Hoşça da kalın. Hepinizi de çok da seviyorum ama veda konuşması yapıyormuş gibi oldum. Bu video yarın inanılmaz bir şekilde devam edecek. Gösterdiğim hediye kodunun süresi dolmuş. Şu anda yeni günle karşınızdayım. Yeni güne geçtik ve Serie A Tots geldi. Hemen Serie A Tots'la alakalı böyle hiç düşünemeyenler veya oraya kafa yormayanlar için bir taktik göstereceğim. Bir hata yapmamanız adına bir şey göstereceğim. Şimdi Serie A kısmına girdik. İlk gün etkinlikleri oynadık ve puanlarımızı aldık. Ne yapmalıyız? Hemen Serie A Analive'a giriyoruz arkadaşlar. Analive. Bu nasıl abi? Serie A'nın ismi niye böyle olmuş? Inalive mı? Analive mi? Neyse artık bir şey koymuşlar ismini. Serie A'nın değişik bir ismi var. Şimdi arkadaşlar böyle geliyoruz buraya, tamam mı? Verdiğim hediye kodunun da süresi dolmuş bu arada. Şimdi böyle bir kare şeklinde bir top yakalayacağız ya arkadaşlar. Buraya şu an mouse'u görüyorsunuz zaten. Bu hareket ettirdiğim yer, diğer hareket ettirdiğim yer, sağ alttaki hareket ettirdiğim yer ve sol alttaki hareket ettiğim yerlere, buraları tek tek basıyorsunuz gelene kadar. Geldiği zaman zaten hazır durumda oluyorsunuz arkadaşlar. Herhangi bir top parçası göründüğü anda hazırsınız, onu söyleyeyim. Şimdi ilk denememizi yapıyoruz. 4'te kesinlikle bulacağız abi. Ama eğer köşelerden denersek şuradan buradan falan 5-6 denemede bile bulamayabiliriz. Ama ilk 4 denemede garanti bulacağımız %100 olan kısma bakıyoruz ve şu anda geldi mi bir bakalım. Göstermek için ben şu anda yapıyorum sizlere ve devamında da siz de bu şekilde minimum harcamayla puanlarınızı alabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi buradan bir deneme yaptık, hemen bakalım ne olacak. Çünkü bak direkt tekte bulduk. Şimdi arkadaşlar çünkü bak burayı seçtiğimizde yani herhangi bir dörtlü de olduğu için şu köşelerden seçtiğimiz anda olay bitiyor. Şu anda biz bir tane dörtlümüzü direkt bulduk. Hatta alalım bir 500 cevheri ben sizle beraber almak istiyorum arkadaşlar. Bütün puanları yapıyorum şu anda. Bu arada Ömer Faruk Kat abone oldu, hoş geldi yazıyor sağ tarafta. Benim her an video çekebiliyorum. Ne zaman video çekebileceğim belli olmuyor. Dün akşam başladım. Bugün öğlen saatlerinde devam ediyorum mesela. Ve şanslı Ömer Faruk Kat abone olmuş tam ben bu videoyu çekerken ve ismi çıktı. Siz de bu şekilde kanala abone değilseniz abone olun. Hem bu kanalı izlemek istiyorsanız abone olun tabii ki. Hem de şanslıysanız da sıradaki videolardan birinde bu şekilde isminiz çıkabilir. Yani şanslıysanız dediğim şanssızsanız çıkmaz. Çıkma ihtimali zaten yüksek değil ama denk gelebilir yani, belli olmaz. Çünkü 24 saat var gün içinde ve ben bu 24 saatin günde yarım saatinde 40 dakikasında falan video çekiyor oluyorum. O yüzden birazcık zor olabilir ama denk gelirse de gerçekten güzel bir denk geliş olur ve bir anda isminiz çıkmış olur.
Çok fazla kasıyor şu anda oyun, niye olduğunu <laughs> bilmediğim bir sebepten dolayı. Haydi bakalım arkadaşlar, şu anda son ödülü de alıyoruz. Artık bu video bayağı uzayacak çünkü hızlıca sınırsız paketlere Serie A Tots geldi. Serie A paketlerini de açmak istiyorum. Burayı tekte bulmasam bu arada bu kadar hepsini açmayacaktım ama tekte bulunca dedim açalım bari, 500 cevherlik ilk ödülü alalım. Görmüş olduğunuz gibi açıldı arkadaşlar. Artık sıradakine basacağız. Hemen göstermiş de olalım. 500 cevher görmüş olduğunuz gibi burada geldi arkadaşlar karşımızda. Sıradakine bastığımız anda direkt olarak bu paket geliyor arkadaşlar. Sıradakine basınca bu paket geliyor ve bu paket geldikten sonra hemen abi açıldığı zaman gelirse artık eğer, yani bir ara gelecektir diye düşünüyorum. Umarım gelirsin artık. Niye gelmiyorsun? Neyi beklediğini gerçekten çok merak ediyorum. İnanılmaz derecede meraklar içerisindeyim abi. Bu kadar yavaş ve kasıyor olmam. Bilgisayarı daha yeni açtım diye mi böyle bilmiyorum ama bu bilgisayarı bir çözmemiz lazım. 500 cevheri aldık. Burada çok güzel bir ödül var. Burada 100 tots parçası var abi. 100 tots parçası hesapladım. Yani 3000 cevherlik paketten 105 oyuncu çıktığını hesapladım abi. 3000, 9000 cevherlik paket ediyor abi. 105 cevher 30 puan zaten. 9000 cevher falan değerinde bir paket veriyor burada. Az cevher veriyor diye kızmıştım etkinliği ama buradaki o 100 tots parçası gerçekten gayet güzel. 30 milyon jeton da fena değildir. Yani jetonu hiçbir zaman çok sevmeyiz ama 10 milyon 5 milyon çok az ama 3 milyon da fena değil yani. Gerçekten 30 milyon pardon fena değil, gayet güzel. Şimdi 4000 cevher oldu zaten, mesajlarımızda da cevherlerimiz var. Her şeyi hepsini topluyoruz abi. Hemen tümünü topla diyorum. Bütün fişlerimizi falan aldık. Bu arada sezon fişi işi yenilendi. 150 puan toplamak gerekiyormuş bunun için ve uzatmalar paket açılımında da bunların hepsini sizlerle birlikte yapacağız. Şimdi bir de aktivitelere giriyorum abi. Aktivitelerde bakalım ne yapacağız. Aktiviteleri de sizlere göstermek istiyorum hızlı bir şekilde. Aktivitelerde tamamlamışız zaten. Niye tamamlanmamış gözüktüğünü de anlamadım. Şimdi mağazaya girip artık paketlerimizi açmaya başlayabiliriz. Gerçekten paketler için inanılmaz heyecanlıyım. Felaket heyecanlıyım. Yani Serie A Tots'un ilk paketleri açılacak ve bakalım ne çıkacak. Öncelikle takaslardan hemen sizlerle beraber Division Rivals'a girip buradan arkadaşlar 1000 puan ile 2500 cevheri klasik hemen alıyoruz abi. 1000 puan ile 2500 cevheri almadığımız bir hafta dahi yok. Buradan 1000 puan çok güzel bir şey. Bunların nasıl kasılacağını cevher kasma videolarımda falan hep anlatıyorum zaten buradaki puanlar. Çok daha güzelce kasabilirsiniz. 10.000 puan bile birikebilir abi. Bir ayda burada çok rahat 10.000 puan birikebiliyor ve 10.000 puanlık paket gerçekten muazzam iyi. 10.000 puanı 105-109. Yani çok iyi bir paket veriyor 105-109'luk. Ama biz biriktirmedik. 3 hesapta birden oynadığımız için biriktirilebilir ama gayet biriktirilebilir bir şey. Şimdi 4000 cevherlik bu paketten biliyorsunuz vazgeçmiyoruz. Ve 4000 cevherlik bir günlük teklif D paketi geliyor. Abi Ronaldo 10 milyar en pahalı versiyonu oyuncuların ama Ronaldo 10 milyardan bile pahalı olabilir. 2000 puana geldi abi Ronaldo. Yani puan ile almak çok mantıksız. Pazardan da alınmaz ama bak 10.4 milyar 187 teklif var abi. Yani inanılmaz bir şey.
Yani çıkarsa satmayız bile, daha değer artabiliyor mu bilmiyorum. Bir oyuncu 10,5 milyarın üzerine çıkabiliyor mu bilmiyorum. Çıkabiliyorsa çıkar ama Ronaldo bence. İnanılmaz bir şey gerçekten. Bir Tots yolu izlersek heyecanlanırız bu arada, biliyor musun? Ne geliyor? Abi Tots yolu ol ya. Ya Tots yolu olsana ya. Bu ülke ne abi, gözünü seveyim. Yani İzlanda'nın sol orta sahası abi 100 bile çıkmadı. İnanılmaz bir şey ya. Minimum 99 paket zaten. Paket zaten minimum 99. Abicim minimum 99 bir paketten bahsediyorum. Paketin minimumu zaten 99 ve çıkan inanılmaz bir şey oluyor abi. İnanılmaz bir şekilde bu oluyor. Ve ben yine aynı yere girdim. Evet, aynı yere girdim. Birazcık hızlı açmak istiyorum artık. Oyun biraz hızlanır mısın? Kendine gel Allah aşkına, bir kendine gel artık ya. Birazcık hızlanır mısın? Ne oluyor abi? Ne bu yavaşlık ya? Şaka gibi abi. Bu kadar kasmanın anlamı ne? Sadece iki tane şey açık. Bir de kayıt programı açık ya. Allah, 3 tane hesap da açık değil. 2 tane hesap açık yani. 3 hesapla başladık videoyu. Şu anda 2'ye düştük. Çünkü diğer hesapta artık şeye başlayacağız. Güzel bir şeye başlayacağız abi. Çok güzel sıfırdan bir paket açılımı yapacağız. Ve bu sefer harbi anormal bir rekor kırmayı planlıyorum o videoda. Sıradaki sıfırdan paket açılımını da izleyin. Sıfırgen kadro yine gelecek. Haydi bakalım abi, ne geliyor? Serie A ilk oyuncumuz geliyor. Japonya mı? Serie A Japonya ne alaka abi? Yine mevki göremedik. Arkadaşlar sol kanatmış. Gördük ama Celtic'ten geliyor. 104. Evet, inanılmaz abi. Gerçekten. Yani ne diyeceğimi bilemiyorum. 9000 cevheri tutacağım. Bu sefer acele harcamayacağım. En azından elimizde bir şeyler kalmış olsun ve çok üzülmeyelim diye tutacağım. Ama aşırı derecede sinirlerim var ya. Aşırı sinirliyim abi. Aşırı, hem oyunun kasmasına hem bu kadar yavaş olmasına. Yani çözemiyoruz da bu problemi. Ne yapacağız bilmiyorum. İnanılmaz şeyler yaşanıyor <laughs> gerçekten. Şimdi abi birer tane de buradan paket açıp bu hesaptan çıkacağız. Yıldız bileti falan da yenilendi bu arada. Oyunda çok güzel güncellemeler var ama bize de bir şeyler çıksın abi. 105 çıksın mesela. 104 değil de 105 çıksın. Başka şeyler yaşayalım. Yani Tots oyuncusu geliyor. Bakalım ne gelecek. Yol izler miyiz? İzlemedik. Yol falan izlemedik. Jansen geldi. Yani Serie A oyuncusu çıkmadı daha. Daha Serie A Tots çıkartamadık arkadaşlar. Serie A Tots geldi ama <laughs> Serie A Tots oyuncusu çıkmıyor. Asla çıkmıyor. Coins bu hesapta 8 milyarla başladık. Tots'a şu anda 6.2 milyar var. Bitiyor coinsler ve hala hiçbir şeyimiz yok. İnanılmaz bir şekilde. Tots geliyor ve bakalım. Hadi oğlum benim, ne geliyor? Türk mü? Oğlum Türk oyuncu hala çıkıyor mu? Türk mü? Aa, Hakan. Hakan kaç lan? Hakan var. 105. 105. Güzel. Hakan Çalhanoğlu. Artık Türk seviyoruz abi. Süper Lig Türkleri çünkü çıkabilecek en düşük reytinglerde. İşte Türkiye, işte Hakan 105 olur abi. Fena değil yani, en azından 105 de olsa oldu. Şimdi bu hesaptan çıkıp diğer hesaba geçiyoruz. Diğer hesaptan da aynı paketleri açacağım. 11.000 cevher var. Zaten buradaki cevherleri almışım, toplamışım arkadaşlar. Şimdi önce takasla başlayalım buradan da. Önce takas paketleriyle başlayalım. Hemen oyuncu takasına giriyorum.
Arkadaşlar bir bol şanslar. Bakın bu videoda şu ana kadar hiç like istemedim. Tamam mı? Hiç like istemedim ama çok kötü gidiyoruz. Şimdi bir hatırlatmak için önemli destek çünkü hani bir destek olmuş oluyorsunuz. Bir güzel bir destek oluyor bize. Hemen bir oradan bir like atabilir misiniz? Hemen bir televizyondakiler, telefondakiler de telefonda olanların işiniz çok basit. Tık tık yapacaksınız ya. Televizyondakiler de biraz uğraşacaksınız. Eğer videoda eğleniyorsanız like atabilirsiniz. Çok mutlu olurum. Yoldayız. Bak like dedik yola gittik. Like dedik 100-109'da yola gittik. Belçika diyor. MOO diyor. Kulüp Brugge diyor. Vanaken. Vanaken gelir. Ama kaçken Vanaken? 103. Maalesef 103 abi. Ama en azından 100-109 paketi 103 fena değildir bu arada. 100-109 paketi için 103. Gerçekten fena değildir. Şimdi bir paket daha geliyor. Yani hocam artık bizim bir yüzümüzü güldürecek misin acaba diye çok merak ediyorum. O yüzden soruyorum. Yani meraktan güldürecek misin, güldürmeyecek misin? Tamamen merak ediyorum. Güldürüyor musun acaba? Bir bakıyoruz. İtalyano. Hem de İtalya Ligi. MDO kim lan? Juventus. Abi bu çok yüksek değildir. Ama çok düşük de olma be oğlum. Çok yüksek değilsin de çok düşük de olma. En az 30 puan kazandır. 80 milyon veriyoruz ya. 80 milyon veriyoruz ya. İnanılmaz bir şey gerçekten. Serie A Tots da mı bize yaramayacak acaba? Çok merak ediyorum. İnanılmaz derecede merak ediyorum. Buradan takaslardan biraz fazla paket açacağım. Nasıl fazla paket açacağım onu da göstereyim. Hemen bir Division Rivals'a geliyorum. Division Rivals'a geldikten sonra da buradan bir 1000 puan harcayacağım. Sonra 1500 puanlık paketi de açacağım. Burada öyle bir şey yapacağız abi. 1500 puanlık 102-109 Tots paketini de açacağım. Ama iyi yani gerçekten bizi artık mutlu edecek misin ya? Ne zaman mutlu olacağız abi ya? Ne zaman mutlu olacağız? Gerçekten çok merak ediyorum. Hadi abi bak 14.000 cevher oldu. 1500 puan var burada. 1500 puanlık paketi de açacağız. Hadi abi 1500 puan geliyor. 102-109. Video yarım saate doğru gidiyor. 1500 puanlık paket geliyor. 102-109 oyuncu. Hadi oğlum artık yap şu güzelliği bize ya. Yap şu işi, yap bize ya. 102-109 paketi. Hadi oğlum benim. Hadi oğlum önce direkt oyuncu geliyor zaten. Yol garantiydi, o yüzden bir heyecanlanmıyoruz. Fransız mı? Sağ kanat mı? Kim lan bu? Bu kimdi abi? Bunu 104 müydü bu? 102. Bir de 104 müydü diyoruz. Yani kötü diye 104 müydü diyoruz. Çıkabilecek en ama en ama en ama en kötüsü. Her zaman bir şekilde buluyor. Bu hesapta 7500 cevherlik paket açacağım. 4000'liği açmayacağım. 7500 cevherlik açacağım. Bakalım ne çıkacak. Merak ediyoruz tabii ki. Umarım güzel bir şeyler çıkar. Serie A Tots geldi. İnanılmaz oyuncular var. Şu Gervinho falan filan. Yani Sneijder, Gervinho, Ronaldo, Maldini, Rijkaard. Ya Maldini, Ronaldo, Gervinho, Sneijder. Şu kaliteye bak. Ama abi çıkması lazım güzel olması için. Bu güzellikleri yaşamamız için bu adamların çıkması lazım abicim ya. Lazım ya. Hadi ya. Hadi oğlum benim. Lütfen. Lütfen yap bu güzelliği bize. Italiano. MDO. 104 mü yine? Yine 104 aldık abi.
Yani 105 dahi çıkmıyor. İnanılmaz. Abi bu oyun ne yapmaya çalışıyor? Ben Twitter'da da okuyorum, herkes sövüyor yani oyuna. Oyun ne yapmaya çalışıyor? Ben onu inanılmaz derecede merak ediyorum. Ya oyunun düşmanları mı yapıyor abi bunu? Buradan bak yol izlemezsek. Ya 102 de istemiyorum abi. Artık buradan minimum 105 istiyorum. Bir tane ya. 7500 bak. 7500. Bak 7500. Bak 7500. Rica ediyorum artık. 7500. Lütfen. Lütfen 7500 diyoruz abiciğim. 7500. Sınırlı teklif de gel bakayım abisi. Hadi oğlum benim. Yoldayız. Hocam minimum 105 lütfen. Belçika. Vanaken mi? Vanaken geliyor ya. Vanaken geliyor ya. Vanaken geliyor. Kafayı yiyeceğiz ya. Vanaken geliyor ya. Abi yok mu ya? Yok mu abi? 109'a kadar çıkabiliyorsun. Çık bir kere de çık ya. Tamam her zaman çıkma da bir kere de çık ya. Bazen de çık ya. Bazen de çık abi. Bazen de çık mesela. Niye çıkmıyorsun? Arada bir de çık. Arada bir çık ya. İnanılmaz bir şey gerçekten. Arkadaşlar bunu beraber başaracağız. Beraber yapacağız. Bayağıdır bir şey yaşamıyoruz. Bu videoda 106 bile çıkmadı. Hesaplara çok fazla puan geliyor. Çok fazla oyuncu topluyoruz. Kasılıyoruz. Bedava 109'larımızı alacağız. Etkinlikte böyle biraz en azından emek karşılığı bir şeyler alacağız ama yani çok daha fazlası çıkmalı. Gerçekten çıkmalı. Olmalı bir şekilde bir şeyler yaşamalıyız artık. Ne zaman yaşayacağımızı inanılmaz merak ediyorum ama yaşayacağız, bunu da biliyorum. Beklemede kalın. Beraber savaşacağız. Bu savaşı bırakmayacağız arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Umarım eğlenmişsinizdir. Videoya like atmayı, kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinizi gerçekten çok seviyorum. Bunu da sakın ama sakın hiçbir zaman unutmayın. Görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşçakalın ve bay bay.